Bugün sizlerle beraber Minecraft'ı bitiriyorum diye bir seri çıkaracağım. Hayatımda hiç Minecraft'ı bitirmedim. Bu arada bu bir yirmiden eski. Bu yüzden bizim Nether'a da hiç gitmedim. Sadece şeyle gittim, hileyle. Bir de bugün bağlamayacağım. Şurada altın setim var. Lan demirlerim buradaymış. Şey, bunları da aslında set yapabilirim demirle de. Dur lan, ben harbiden mal mıyım? Neden yapmıyorum ki? Tahtam. Tahtam yok. Ben şu çubuğu alayım. Ben az önce ne yaptım? Bir saniye arkadaşlar, benim yanımda. Oğlum bize iki tane gerek tam. Başlayacağım şimdi. Ben ne ağaç keserim lan? Bu da bu biraz gelişmiş olabilir. Sıfırdan başlayamadım. Dağdan başladım. Biliyorum şu ben yemek pişirmiş miyim? Yok. Kaybolan Survivor'ımda da böyle yapmıştım. Köylü değildim ama. Çiftliğim falan vardı. Arkadaşlar buradan gitmeyi düşünüyorum. <laughs> Ya. Buradaki şeyi nasıl görmeli? Çünkü ben ağaç kastım. Bir saniye. Şuradan bir tane. Aynen iki tane yeter. Çok noob olabilirim. Bizim neyimiz eksik? Göğüslük. Pantolon. Bu kadar.
Ha tamam, kalkan da yaparız. Balta. Nasıl? He. Korktum. yirmi yedi tane vardı. Ne bu kadar düştü. Yuppi, demir set oldum. Ben ne yapacaktım lan? Oğlum ben az önce ne yaptım durun. Şimdi şunu alayım. Bu arada yakınlarımızda portal var. Söylemeyi unuttum. Buradan o yüzden gitmedim. Bu arada uzun sürebilir diye o kısımları keseceğim. Belki yaratıcılığa gidip uçabilirim. Ama nasıl arayayım o kadar fazla? on saat sürer. Dur şimdi. Benim beynim hep duruyor. Biraz yarım olabilirim arkadaşlar. Dört tane kaldı. Şunu şimdilik giymeyeceğim. İhtiyacımız olduğunda. Sizi oraya götüreyim. Ben oraya zaten mekan bile yaptım. Benim nasıl iki X P'm var derseniz, senin daha doğrusu. Arkadaşlar ben A P K bırakmıştım. A F K pardon. Sonra bir anda köylü, onu da bilmiyorum ki, yalan atmayayım şimdi. Creeper öldürdü ama nasıl öldürdüğünü bilmiyorum. Ben de eşya kaybetme modunu almıştım. Buradan böyle gidiyorduk. Neyse. Az buradan böyle gidecektik. Köprümüz. Altını falan buradan buldum. Demirleri ise Bu kadar merdiven yapmışsın ya. Korktum bir anda ha. E tamam diyeceğim. Aslında şuraları kıracağım. Şuraları kıracağım. Elmas toplamam lazım. Hayatımda hiç elmas toplamadım bu arada. Oğlum benim fırın fırında neyse. Ben az burada da ağlayan obsidyen var. Ağlayan obsidyen oluyor muydu lan? Beynim durdu. Bunu böyle getirsem bunu kıracağız. Sonra kıracağız. iki, üç, dört desek. Bunu kırdık. bir, bir, iki, üç, dört. Oğlum ben neyi hesapladım? yedi dakika oldu. Neyse ben durduruyorum arkadaşlar. Elmas kazmaya gideceğim. Arkadaşlar beş tane elması topladım. Sonra geri geleceğim. Devam ediyoruz. Oha. Neyse. Biz ne yapacaktık? Elmas kazma. Bir tane sihirli şey yapsak tamam. Şimdi kazma daha önemli. Sonra da kılıç. Ha. Bir sus. Oyunun sesini kıssam mı acaba? Benim için bir şey yok mu? Sizin için varsa. Yuppie. Allah kahretsin, ben nasıl ineceğim?
Oğlum bu buralarda hiç koyun yok. Ya nereye kaçıyorsun lan sen? Koyun mu var lan burada? Ne? Az. Ben de böyle öldüm. İlk defa koyun öldü. Buralarda. Şimdi buralarda hiç. Bak şimdi adam akıllı inelim. Adam akıllı sadece çıkabiliyoruz. Şuna, şuna. Gel lan. Gel sana nasıl saplıyorum. Sen kime karışıyorsun lan? Bak burada saldırı yapacak. Hayvan. Obsidyen kırmamı ise. Şimdi o beynim durdu bir saniye. Kırdım. Oh my god, obsidyen kırdım. Bunu şimdi oynayayım. Bunu şimdi böyle yükselteceğim. Bir saniye, beynim durdu. Hı. Dört tane biliyorum var ya. Yetişiriz. Arkadaşlar. Dur, yanmayacak. Hayır. Ha, düzgün yapmış. Oğlum çakma bana. Yanacak mı? Yanacak mı? Aynen doğru düşünmüşüm. Kıracağım. Yeter bence bu kadar. Kartopu da topladık da ben blaze'leri kesmek için gitmiyorum. Sadece Nether'ı görmek için gidiyorum. Bir saniye. Şöyle koyacağım.
Üstüne çıkıp şöyle gidebilmek için. Bir saniye. Çıktık. Burayı kır. Burayı kır. Burayı kır. Şöyle yaptık. Şunu da nereye kıracağım? Ne oldu lan? Bazıları kırıldı. İlk defa bu kadar hızlı oynamaya gidiyorum. Hile yapmadan. Şunu da kıracağım. Başka bir obsidyen yok. Tamam. Tamam. Ve ve yaptım. Bu nedir sadece bir göreceğim. Kıracağım portalı lan. Portal nasıl kırılıyordu? Oğlum portal nasıl kırılıyordu? Ya obsidiyeni mi kıracağız? Yaptım. Bölüm burada bitiyor arkadaşlar. Ziyarete edelim. Lan nereye gidiyorum? Farkında değilim. Geri ışınlanacağım. Kim ışınlan ışınlan. Işınlan ışınlan gerçekten. Şeyden korktum ya. Blaze'den. Tamam arkadaşlar. Bu kadar yeter. Şu portalı da kıracağım ben. Görüşürüz. Öbür bölümde daha güzel yapacağım.